Türkiye'nin birçok ilinde soğuk hava etkili olurken Şanlıurfa'da ise yazdan kalma günler yaşanıyor. Güneşli havayı fırsat bilen yerli ve yabancı ziyaretçiler Göbeklitepe'ye akın etti. Binlerce kişinin günübirlik ziyaret ettiği ören yeri iki bin yirmi dört yılında en yoğun günlerini yaşadı. İnsanlık tarihine ışık tutan ören yeri, Türkiye'nin yanı sıra dünyanın birçok ülkesinden her yıl yüz binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Ören yeri içerisinde Neolitik döneme ait boyları üç ila altı metre, ağırlıkları da kırk ila altmış ton olan yabani hayvan figürlü T biçimli dikili taşlar bulunuyor. Ziyaretçiler alanın tarihini rehberlerden öğreniyor, ören yerinde fotoğraf çekilerek anı ölümsüzleştiriyor.
İstanbul'da yaşıyorum. Bugün e, Urfa'ya e, Göbeklitepe'yi çok merak ettiğim ve görmek istediğim için geldim. Hani gelir gelmez de e, ciğer yedikten sonra ilk merkezimiz <laughs> Göbeklitepe'yi görmek oldu. E, şu an için atmosfer çok güzel. Daha yeni geldik biz de. Biraz gezeceğiz. E, gerçekten bence kesinlikle görülmeye değer bir yer. E, bence herkes eğer vakti zamanı varsa mutlaka gelip e, bir kere burayı yaşamalı diye düşünüyorum.
Yakın çevrede Göbeklitepe olsun, Balıklı Göl olsun, buraları da gezip tarihimizi daha iyi yerinde keşfetmek için buralara geldik. Buraya geldiğimizde ambiyans cidden çok farklıydı. O televizyonda gördüğümüzden daha daha güzel. Hani buraya herkesin gelip görmesini isteriz.
Çok güzel. Yani gelmeye, gezmeye değer.
Kastamonu'dan geldik. Kastamonu Üniversitesi gençleriyle beraber farklı bölümlerden. Ben Halkla İlişkiler bölümünde okuyorum. Göbeklitepe'yi ve Urfa'yı merak ediyorduk. Ee, uzun yıllar önce olduğu için, e, çok eski bir e, insanlık tarihi olduğu için o anlamda çok beğendik, çok sevdik.